ekonomik ilişkilerimizi de ele aldık ee, ve ee, e, İslamist terör, terörün her türlü terörle mücadele PKK da buna dahil e, bu mücadelede yakın bir işbirliği içinde olmamız gerektiğini konuştuk. Özellikle e, yeni yılda e, İstanbul'da ve Türkiye'deki diğer terör saldırılar nedeniyle Türkiye'nin çok büyük zarara uğradığını e, konuştuk ve bunun için e, hepimiz etkileniyoruz ve bu konuda daha yakın işbirliği içinde olma sözü verdik birbirimize. Ee, ilişkiler... Özellikle bir şeyi uygulamam lazım. Çünkü halkın da bu konuyu yanlış anlamış olabilir. Bir İslamist terör ifadesi ki bunu aslında ben Sayın Şansölye'ye de anlattım. Bakın İslamist terör ifadesi biz Müslümanları ciddi manada üzmektedir. Böyle bir ifade kullanılamaz, doğru değil. Çünkü İslam'la terör bir araya gelemez. İslamın kelime anlamı barıştır. Dolayısıyla kelime anlamı barış olan bir ifadeyi elbis terörle yan yana getirirsek bu o dinin mensuplarını düzen. Yani burada biz Daş terör örgütünden dolayı kalkıp İslamist terörü kullanırsak bu üzücü olur. Yani bunu lütfen kullanmayalım. Çünkü kullanıldığı sürece biz bunun karşısında durmak durumundayız. Sessiz kalırsak bunu kabul olur. Ben şahsen bir Müslüman olarak bir...